Herkese merhaba arkadaşlarım. Bugün sizlerle birlikte ailem bana hediye almış. Çok sevindim arkadaşlar buna. Bu arada kargodan geldiği için böyle arkadaşlar. Bugün en mutlu günüm diyebilirim size. Bu arada oyuncağım köpüş de var burada. Ve civciv de var. Evet arkadaşlar, bunlar birlikte bugün sizlerle birlikte oyuncak post cihazı açılımı yapacağız. Bir de fiş çıkar arkadaşlar. Çok güzel bence. Ben çok sevdim bu oyuncağı. En sevdiğim oyuncağım olabilir. Hemen başlıyoruz o zaman. Burada bir bant olduğu için bunu elimle açamayacağım için makas var burada. Dikkatli arkadaşlar yapıyorum. Arkadaşlar ben bunu zar zor keseceğim bu arada. Siz ailenizle kesin. Zar zor kesiyorum arkadaşlar zaten. Tamam bence. Oldu. Arkadaşlar açılıyor. Arkadaşlar çok sevindim gerçekten. Oo. Yanında galiba bize şey de verecek. İçecek gibi bir şey olabilir yani. Arkadaşlar aldık. Of. Çok güzel şeyler var. Hiç böyle tahmin etmiyordum arkadaşlar. Arkadaşlar çok güzel gerçekten. Aileme buradan sevgiler bu arada. Burada da bant yapıştırmış arkadaşlar ama bunu elimle açabilirim bence. Açtım. Açtım. Oo arkadaşlar bunu hiç böyle tahmin etmiyordum. Kartları var mı acaba? Kartları bilmiyorum nerede, bakacağız arkadaşlar hep beraber. Çok güzel arkadaşlarım bence. Hemen açıyorum. Çok güzel. Arkadaşlar ne yapacağımı şaşırdım şu an. İçecek var. Ne içeceğiymiş? Su. Normal su. Böyle Uludağ resmi var. Çok inandırıcı gerçekten. Böyle açıyorlar, içiyorlar. <laughs> Çok inandırıcı. Burada da içecek var. Elmalı bir içecek. Elmalı bir şey. Meyve suyu arkadaşlar. Çok güzel. Yine böyle açıp içiyorlar oyunda. Mesela oyunda bebeğinize içirebilirsiniz. Köpek maması. Yedirelim hemen. <laughs> Arkadaşlar bakın bence çok güzel. Hepsi de çok güzel bence birbirinden. Bu da meyve. Meyve değil. Konserve arkadaşlar galiba. Evet evet. %100 konserve. <laughs> Meyveli bir şey. Konserve. Evet arkadaşlar şimdi post yazma geçiyoruz. Dın dın dın. Oo arkada fiş yeri nerede acaba bunun?
Şimdi tuş girmek istiyorum. Pil mi gerekiyor? Arkadaşlar buna pil gerekiyor. Ben pil getirip hemen geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlarım, pil takıp geldim. Ve böyle arkadaşlarım fiş çıkarmıyormuş. Öyleymiş arkadaşlar. Ben hemen size göstereyim. 10 diyoruz arkadaşlarım. Sonra bir tane sayı söylüyorum. Atıyorum yani. Ay öyle değil. Bir dakika. Kafam karıştı arkadaşlar. Buradan bir tane malzeme aldım. Buradan scan diye bir yazı var. Scan diye bir yazı var. Oraya bastığımızda şu tuşa bastığımızda üstten böyle bu ışık çıkıyor. Bu da bunun sayısını söylüyor. Mesela bu 3,5 TL'ymiş. Bir dakika, baştan yapmak istiyorum. Bu 4,5 falanmış arkadaşlar. Böyle. Mesela köpek mamasını tartalım. Ay yani şey geçirelim. Arkadaşlar bir dakika. Mesela bu da 2,5 TL'ymiş. Öyleymiş arkadaşlar bunlar. Evet arkadaşlar böyleydi. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bir de son kez göstermek istiyorum malzemelerimi. Post cihazı, meyve suyu, su, köpek ve şöyle konserve. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz.